Tamam. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Rabbimiz yapacağımız sohbetten yararlanmayı nasip eylesin. Rabbim bizleri dünya hayatını güzel şekilde değerlendirip ahiret hayatına Allah'ın rızasını kazanmış bir şekilde varabilmeyi bizlere nasip eylesin. Bizler insanoğlu olarak Allah tarafından bu dünyaya kulluk vazifesini yerine getirmek üzere gönderilmiş olan varlıklarız. Ve bu dünya hayatı zevkü sefa sürmek için geldiğimiz bir mekan değildir. Bizler her şeyin bir sebebi olduğunu bilen kullar olarak hayatın da bir sebebi, bir manası, bir ifadesi var diye bilen kullar olarak iman ettik ve Allah'a teslim olduk. Nasıl ki bir makinenin bile bir amacı varsa ve o amacın gerekliliğini yerine getirebilmesi için ona çizilen rolü oynaması gereklidir ki verim alınması için, İnsanoğlu da ona çizilen rolü oynadığı takdirde verim alabilir. Yani Allah'ın rızasını kazanabilir ama kendine çizilen rolü oynamayıp isyan ederse o zaman ne yapar? Gerekli verimi alamamış ve ahirette Rabbinin rızasını değil gazabını üzerine çekmiş olur. İşte bu kulluk vazifesinin nasıl olması gerektiğini Rabbim Celle Celaluhu kullarının iyi anlayabilmesi için hem kitap göndermiş hem peygamber göndermiş. İlk insan aynı zamanda ilk peygamber olmuş ve ona da tebliğini nasıl yapacağı yönünde Allah Celle Celaluhu ne yapmış? Sayfeler indirmiş ve ne şekilde hareket etmesi gerektiğini ona haber vermiş. O günden bugüne kadar Allah'ın tevhid inancı hep neyler? Kitaplar ve peygamberler üzerinden gitmiştir. Ve biz müminler olarak şu dört başlığı iyi anlamamız gerekiyor ki kulluk vazifemizi iyi kavramış ve iyi anlamış olalım. Birinci vazifemiz şudur ki dünya hayatının bir geçici mekan olduğunu ne yapacağız? Aklımızın bir köşesine yazacağız. Bu dünya sadece bir imtihan yeridir. Bizim için bir han gibidir. Bir kapıdan girilip bir kapıdan çıkılan ve bu handa sadece kısa bir süre bekleyip asıl mekana gittiğimiz geçici bir alan olduğunu ne yapacağız? Aklımızın bir kenarına yazacağız ve Allah bizi her şeyi, her şeyimizi, yaptığımız her şeyi gördüğünü ve yarın huzur mahşerde bunun hesabını bir vereceğimizi unutmamamız gerekiyor. Bunun da en belirgin özelliği nedir? İnsanın dünya hayatının bir gün son buluyor olması ve ölümle karşı karşıya kalması.
Bir kimse ister inansın, ister inanmasın, dünya hayatında hangi dine mensup olursa olsun hiçbir kimsenin ölümden kaçma şansı yok. Bu da aslında inanması gereken insanın kendisi için bir gösterge olduğunu farkına varması lazım. Bizler her cenaze namazında şu ayeti celileyi okuruz. Küllü nefsin zâikatül mevt. Nedir? Bütün nefisler, her nefis ölümü muhakkak tadacaktır. Ve neblûkum bişşerri vel hayri fitne. İşte o ölüm anı gelmeden önce dünya hayatında insanoğlunu biz bazen iyiliklerle, bazen de kötülüklerle imtihan ederiz. Ama mutlaka imtihan ederiz diye Rabbim bizlere haber verdikten sonra ve ileyna turcuun. Ne yaparsanız yapın, nasıl yaşarsanız yaşayın, ister inanın ister inanmayın, muhakkak ne yapacaksınız? Dönüşünüz banadır diyerek de Rabbim kendisine döneceğimizi bizlere haber vermek. Bizler için iman esaslarının en önemli kaidelerinden biri nedir? Ahiret inancı. Çünkü insan gördüğüne zaten iman eder. Mesele görmediğine de iman edebilmek. Allah'ın varlığına, yaratılışına, yaratmasına ve bu dünya hayatından sonra başka bir alemin olduğuna inanmak bizim iman esaslarımızdan biridir. Ve bu iman esasının e, önemli noktası nedir? Dünya hayatında biz hiçbir hususta tam manasıyla bir adalete, tam manasıyla bir eşitliğe kavuşamayız. İşte asıl eşitlik, asıl adalet bundan sonraki hayatta Rabbim Celle Celaluhu'nun ölçmesiyle ortaya çıkacağı inancı bizlerin dünya hayatında çektiklerimizin karşılığında muhakkak ne yapacağımızı, hakkımızı alacağımızı inanmamızın bir göstergesidir ahiret hayatı. Çünkü o mizan denen terazide hiçbir torpil yok, makam yok, para yok, servet yok. Sadece ne var? İman varsa amel var, iman yoksa amelin de bir değeri yok. İşte bizler ahiret inancımız bizim dünya hayatının geçiciliğine iman ettiğimiz en önemli hususların başında gelir. Bu da bizim için, Müslüman için inanılması gereken birinci kaydıdır. Bizler öyle bir yere gideceğiz ki bu dünyadan sonra Allah Resulü'nün beyanıyla orada öyle bir adalet var ki boynuzsuz koç, boynuzlu koçtan hakkını alacak diyor Allah Resulü. Bu tabi bir hak almanın nasıl olacağını, nasıl bir adaletin olduğunu anlatmak için Allah Resulü'nün verdiği bir örnektir. Buradaki örneğin amacı nedir? Hiçbir kimseye asla adaletsizlik yapılmayacak.
Nitekim Allah Celle Celaluhu birçok ayeti celilede şunu açık bir şekilde beyan etmekte. Nedir o açık şekilde beyan ettiği? Ben kullarıma zulmedici değilim. Sizin başınıza gelenler kendi ellerinizle yaptıklarınız sebebiyledir diye açıkça beyan ettiği hususun ne yapmasıdır? Yansımasıdır. Biz ahirete inanan kullar olarak bugün dünyada bir imtihanda olduğumuzu ve ahirette bütün haklarımızın muhakkak Rabbim tarafından bizlere verileceğine inanmış kullarız. Buna inanmamız bizim için nedir? İmani bir meseledir. Biz insanoğlu olarak dünyada imtihanın gereği olarak ne yapmak durumundayız? Ekonomisiyle, siyasetiyle, hukukuyla, sosyal hayatıyla, her şeyiyle o hiçbir haksızlığın yapılmayacağı, hiçbir şekilde adaletsizliğin yapılmayacağı o güne her şeyimizle hazır olmak. Bizler dünya hayatında gücümüz sebebiyle adaleti yanıltabiliriz. Makamımız sebebiyle insanları ezebiliriz. Veya bulunduğumuz konum sebebiyle kendimizi üstün görebiliriz. Ama Allah katında bütün kullar eşittir ve eşitliğinin sonucu olarak da adalet tecelli edecektir. İşte bir inanç bizi ne yapıyor? Yaşadığımız bütün sıkıntılara karşı sabır göstermeyi ve mücadele azmimizi ve kararlılığımızı arttıran en önemli etken oluyor. İkinci noktada İslam dini haktır. İnne dine indallahil İslam ayeti cellesini okuyoruz her cuma gününde. İnşallah Rabbim nasip eder tekrar cumalara kılmaya nasip başlarız ve yine o ayeti okumaya devam ederiz. Allah ne diyor Rabbimiz orada? Allah katında tek din İslam'dır. İslam hak dindir ve mükemmeldir. İnsanlardaki hatalar veya eksikler, kusurlar İslam'ı bağlamaz. İslam hata etmez, kul hata eder. Bizim yaptığımız hatalar asla İslam'ın özündeki manayı bozmaz. Onun için bileceğiz ki İslam hak dindir, tek dindir ve mükemmeldir. Ona bir şey eklenemez veya ondan bir şey çıkarılamaz. Evet, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den bugüne kadar nice isyankar, asi insanlar gelmiş, Müslüman görünümlü münafıklar gelmiş, dinin içerisine bir şeyleri sokup veya bir şeyleri eksiltmeye çalışmış ama dinin özü olan kitabı asla değiştirememişlerdir ve ahirete de kadar da değiştiremeyeceklerdir. Çünkü Allah Celle Celaluhu onun koruyucusu biziz diyerek bizlere haber verdiği bir husus. Ve Rabbim Allah Celle Celaluhu ayeti celilede El yevme ekmeltu lekum dinekum. Bugün size dininizi kemale erdirdim. Yani size din olarak İslam'ı gönderdim ve onu da tam manasıyla size ne yaptım? Haber verdim.
Ve etmemtu aleykum ni'meti, ve üzerinize olan nimetimi de tamamladım. Yani sizin hayatınızı idame ettireceğiniz her şeyi kitabıyla ve peygamberiyle sizlere haber vererek hayatı nasıl yaşamanız gerektiğini sizlere açık bir şekilde ortaya koydum diye Rabbim ortaya koyduktan sonra ve radîtu lekumul İslam'e dîne, ve sizden ne olarak? İslam olarak, din olarak İslam'ı sizin için seçtim ve kabul eyledim. Şimdi bizler şu son süreçte birçok şeyi yaşadık. Kimileri çıktı, Hristiyanları da Yahudileri de İslam'ın aynı Allah katındaki hak din oluşu gibi bunlar da hak kabul etmeye kalktı. La ilahe illallah demek yeterlidir gibi sözlerle ortaya çıktı. Ama Allah Celle Celaluhu asla bunları kabul etmediğini, sadece İslam'ı hak olarak gördüğünü ne yapıyor? Bizlere haber veriyor. İşte bu hususta ne yapmamız gerekiyor? İslam'ın asla hata etmeyeceğini, kusurun ve eksikliğin insanın kendisinden ortaya çıkacağını ortaya koymamız gerekiyor. Bu dinin mükemmelliğinin en belirgin kanıtı da Allah Celle Celaluhu'nun kitabında okuduğu, kitabında haber verdiği meydan okumadır. Eğer ki sizler söylediklerinizde doğruysanız, sadıksanız kendiniz, etrafınız ve şeytanlarınızı çağırın, bu Kur'an'ın bir suresi gibi bir sure getirin diyor. Veya bu Kur'an gibi bir suresi, on suresi gibi sure getirin diye açıkça meydan okuması var. Şimdi sure denince akla çok ayetli sureler gelmesin. Kevser suresi de nedir? Bir suredir. Üç ayettir. Eğer gücünüz yetiyorsa bunun bir benzerini geçirin, getirin diye Allah Celle Celaluhu meydan okuduğu halde, bu kadar İslam'ın içerisinde açık arandığı halde ta Adem Aleyhisselam'dan beri hak dinde asla açık bulamamışlardır. Rabbim Celle Celaluhu Allah Resulü'nden de bugüne kadar gönderdiği Kur'an'da da hiç kimse bir açık bulamamış ve bu meydan okuyuşa bir karşılık verememiştir. Bu da Kur'an'ın mucizevi olan tarafını bize açık bir şekilde ortaya koymaktadır. Nitekim Allah Resulüne sordukları zaman her peygamberin bir mucizesi vardır. Ya Resulallah senin mucizen nedir diye sorduklarında benim mucizem Kur'an'dır diyerek bize haber verdiği Kur'an-ı Kerim bizim için en önemli yolumuzu aydınlatan ışıktır. Bu iki noktayı aklımızın bir köşesine yazıp hayatımıza uyguladığımız gibi şu noktaya da dikkat edeceğiz. İslam dini bir bütündür. Orası ayrı, burası ayrı kullanılamaz. Yani bugün veya geçmişten günümüze kadar bazılarının yaptığı gibi İslam'ı sadece ibadetlere hapsedip ibadetlerin dışındaki kısımlarını görmezden gelerek bir din olması mümkün değildir.
İslam bir bütündür. Yarısı veya bir kısmı tamamı olarak asla kabul edilemez. Efendim oruç, abdest, namaz ve bunun gibi birkaç ah ibadetle İslam'ı buna ne yapıp empoze edip İslam budur diye insanlara aktaranlar aslında iman dairesinin gereklerini yerine getiremedikleri için bu haldedirler. Bunu hep yaşadık. Şu ayeti kabul etmiyorum, bu ayeti kabul etmiyorum diyen insanlar geçmişten bugüne kadar vardı. Ama şimdi yenisi ortaya çıktı. Nedir o? Ayetlerin hepsini kabul ettiğini iddia edip daha sonra bugün bu olur mu diyerek faizi normal gören, zinayı hoş karşılayan, insanların fıtratına aykırı hallerini normalmiş gibi karşılayan sözüm ona Müslümanlar ortaya çıkmıştır. İşte bunu Allah Celle Celaluhu asla kabul etmiyor ve onlara şu şekilde hitap ediyor. اَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضِ. Kitabın bir kısmına inanıp bir kısmını inkar mı ediyorsunuz diyor. Kime? Sözde Müslüman olduğunu iddia eden münafıklara burada ne yapıyor? Hitap ediyor Allah Celle Celaluhu. Siz kitabın bir kısmını kabul edip bir kısmını inkar mı ediyorsunuz? فَمَا جَزَاءُ مَنْ يَفْعَلُ ذَٰلِكَ مِنْكُمْ إِلَّا خِزْيٌ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Aranızda böyle yapanın cezası ancak dünya hayatında rezil olmaktır. Bu belirtiyi biz gözlerimizle kendimiz müşahede ediyoruz mu? Ediyoruz. Öyle insanlar çıktı ki içimizden yakın tarihte İslam'ı bizden daha iyi bilip ilim sahibi ama ayet-i celilede bahsettiği gibi kitap yüklü merkepler olan bazıları İslam'ın içerisinden bazı şeyleri almaya kalktılar. Kısmi olarak başardıklarını zannettiler ama sonunda rezil ve rüsva olduklarını kendi gözümüzde gördük. Çünkü Rabbim bunu açıkça ne yapıyor? Ortaya koyuyor. Asla kimse bu Kur'an-ı Kerim'i değiştiremez, içeriğini yok edemez diye meydan okumasının açık bir göstergesi olarak bunu net bir şekilde görüyoruz. Ve devamında Allah Celle Celaluhu ve yevmel kıyameti yuraddune ila şeddil azab diye devam ediyor ve ne buyuruyor? Ahiret gününde de azabın en şiddetlisine onlar uğratılacaklar. Sadece dünyada rezil olmakla kalmayacaklar. Ahirette de onları büyük bir azap beklemektedir. Kimi? Kur'an-ı Kerim'in bir kısmını inkar edenler. Ha o inkar edenlerin içerisine açıkça inkar edenlerin dışındakiler de giriyor. Kim onlar? Bu zamanda faiz haram olur mu diyenler. Bu dünya gerçeğidir diyenler aynı hükmün içerisine girmekle karşı karşıya kalacaklarını Rabbim bizlere haber verdikten sonra ve mallahu bi gafilin amma ta'melun. Allah Celle Celaluhu yaptıklarınızdan gafil değildir. Yani habersiz zannetmeyin. Siz yaptıklarınızın yanına kar kaldığını zannedersiniz. Ama asla yanınıza kar kalmayacak. Bu hesap size muhakkak sorulacak diye bizlere haber verirken bize uyarısını da yapıyor.
Dini bir bütün olarak kabul edin. Bir noktasını, bir harfini, bir kelimesini dahi inkara kalkışacak bir noktaya gelmeyin diye Allah Celle Celaluhu bizi açıkça uyarıyor. Ve devamında ya eyyühellezine amenu duhulu fissilmi kâfe. İman edenler hepiniz topluca İslam'a girin. Bir bütün olarak İslam'ı kabul edin. Ve la tettebi'u huduvâte şeytan. Eğer İslam'ın içindeki bir kısmını kabul edip bir kısmını terk ederseniz, işinize geldiğini alır, işinize gelmediğini almazsanız o zaman şeytanın yoluna girmiş olursunuz diye bizleri uyardıktan sonra innehu leküm aduvvun mubin. Siz onu dost zannedersiniz ama o size açıkça bir düşmandır diyerek de Allah'ın ayetlerinin hakkını vermeyip kitabın bize emrettiklerini alaya alan, basite alan ve onları inkara kalkışacak bir noktaya varanlara ne yapıyor? Açıkça şeytanın yoluna girdiklerini haber veriyor. Bizler Allah'ın dinini dünyada parçalayan hem dünyada hem ahirette parçalanacağını bilen insanlar. Kim Allah'ın dinindeki hükümleri esnetmeye kalkarsa, kim Allah'ın dininde açık aramaya kalkarsa, kim Allah'ın ayetlerinin bir kısmını kabul edip bir kısmını yok saymaya veya alaya almaya veya basite almaya kalkarsa bilsin ki dünyada parçalamaya kalktığı o dinin kitabının karşılığı dünyada da ahirette de rezil olmak olduğunu ne yapıyor? Rabbim bizlere haber veriyor. Ve en önemli noktalardan birisi de dördüncü noktada Müslümanın dikkat etmesi gereken hususlardan birisi de cihat farzını eda edilmesi gereken en büyük ibadet olduğunu bilmesi gerekir. Yani bizler sadece namaz kılmakla kurtulacağımızı zannetmememiz gerekiyor. Çünkü Rabbim Celle Celaluhu ayette bizlere em hasibtum en tedhulul cenne. Yoksa siz cennete gireceğinizi zannediyorsunuz diyor Rabbim. Kime hitap? Müslümana hitap. Müslüman olduğunu iddia edenlere hitap. Ne yapmadığı sürece وَلَمَّا يَعْلَمِ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ جَاهَدُوا مِنْكُمْ. İçinizden cihad edenleri sınayıp ayırt etmeden ve de ve ya'lemus sabirin ve ya'lemes sabirin ve sabredenleri sınamadıkça, ayırt etmedikçe cennete gireceğinizi zannediyorsunuz. Bu mücadeleyi vermeden, hak yolunda cihad etmeden, bu cihadı, mücadeleyi sabırla taçlandırmadan bir kimsenin cenneti beklemesinin mümkün olmadığını Rabbim bizlere haber veriyor.
Efendim ben yaşarım gerisine karışmam, kim ne yapmış beni bağlamaz diyenler aslında kendilerini kandırdıklarını Rabbim bizlere haber verir. Çünkü bizler Müslüman olarak Kur'an'da namazdan daha çok, oruçtan daha çok, abdestten daha çok cihadın emredildiğini bilen insanlarız ve bilmesi gereken Müslümanlar. Ve cihat denildiği zaman bize yüz yıldır hatta iki yüz yıldır şu anlatılıyor. Cihat dediğin nedir? Kelle uçurma. Bu değildir cihat. Evet, en son noktada insan dinini savunmak için, vatanını, namusunu, ırsını, ırzını korumak için gerektiğinde onu yapması gerektiğinde yapması gerekir mi? Evet, bu bir cihat mıdır? Cihattır. Ama bugün bizim cihat diye algıladığımız veya bize empoze edilen cihat, kendini İslam adına savaştığını iddia eden IŞİD gibi kuruluşların, IŞİD gibi organizasyonların yaptığı cihatmış gibi algılatan birileri olduğunu unutmamamız gerekiyor. Cihat dediğimiz şeyin en başında ne gelir? İnsanın kendi nefsiyle mücadelesi gelir. Kendi nefsini yenemeyen, aynasının karşısına geçtiği zaman kendi yaptıklarını kendine anlatamayan insanların cihat ediyorum demesi boş bir yalandan başka bir şey değil. Cihat dediğimiz şey Allah Resulü'nün beyanıyla en büyük cihatlardan birisi insanın kendi nefsine gem vurmasıdır. Cihat dediğimiz şey kafiri dost edinmemektir. Müslümandan başkasını dost olarak kabul etmemektir. Ya eyyühellezine amenu la tettehidul kafirine evliyâe min dunil müminin ayeti cellesini unutmamaktır. Ne diyor Rabbim burada? Ey iman edenler, kafirleri dost edinmeyin, onlar birbirlerinin dostudur. Eturidune en tec'alû lillahi aleyküm sultânen mübînâ. Eğer böyle bir şey yapmaya kalkarsanız bilin ki kendi aleyhinize Allah Celle Celaluhu'na kanıt sunmuş olursunuz diyerek uyardığı bir noktadır aslında. İşte bu noktada ne yapacağız? Cihat burada ortaya çıkar. Başka kardeş olmakta ortaya çıkar. Bugün dünyanın herhangi bir yerinde milleti ne olursa olsun, ırkı ne olursa olsun, rengi ne olursa olsun, dili ne olursa olsun, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demiş herkes bizim kardeşimizdir ve biz kardeşliğe sahip çıkmakla cihad etmiş oluruz. Biz adil bir yönetim kurma çabasıyla biz cihad etmiş oluruz. Eğer ki bulunduğumuz yerde Müslümanlar olarak adaleti sağlayabilecek bir mekanizmayı sağlayamıyorsak, ortaya koyamıyorsak cihadı etmiyoruz demektir. Bunu iyi kavramamız için cihadın ne olduğunu da iyi anlamamız gerekiyor. Liyakate sahip çıkmanın da bir cihad olduğunu, mazlumdan yana olup zalime karşı durmanın da bir cihad olduğunu hep aklımızın bir kenarında tutacağız.
Bizler her yerde konuşurken rahatlıkla şunu diyoruz. Biz cihad ediyoruz, şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz diyerek kendimizi kandırmamamız gerekiyor. Önce kendimize bakacağız. Dedik ya, en büyük cihat nefistedir. Bir kişi ticaretinde hile yapıyorsa, yalan konuşuyorsa, iftira atıyorsa ve zekatını vermiyorsa, kıldığı namazları gösteriş için kılıyorsa, hacı bir günah sıfırlama mekanizması olarak görüyorsa, Allah Celle Celaluhu'ndan daha fazla başkalarından korkuyorsa, rızkından korktuğu kadar Allah'tan korkmuyorsa, bunun söylediklerinin Allah katında hiçbir değeri olmadığını ne yapmamız gerekiyor bilmemiz gerekiyor. Biz şunu unutmamamız gerekiyor ki Müslümanlar olarak tarihimizde bizlere örnek olabilecek çok nokta vardır. Bir savaşın bir misvak sünnetine bağlı olduğu zamanları da bilenleriz bizler. Biz Allah için savaş veriyorsak, Allah için mücadele veriyorsak önce kendi nefsimizle ne yapacağız? Cihad edeceğiz. Kendi nefsinle cihad edemeyen, kendi nefsine gem vuramayan, hayatını düzgün hale getiremeyen nedir? Yaptığı sadece boş lakırtıdan başka bir şey değildir. Çünkü Rabbim yapmadığınız şeyleri niye söylüyorsunuz diyerek bizlere açık bir şekilde uyarı vermektedir. Önce kendimizi düzelteceğiz. Önce biz iyiliği emredip kötülükten nehyeden o güzel topluluk olmak için mücadele vereceğiz. O topluluk olduktan sonra yaptığımız her şeyin hem Allah katında değer bulacağını hem insanlar tarafından karşılık bulacağını ne yapacağız? Net bir şekilde göreceğiz. İslam dediğimiz din Allah Resulüne geldiğinde Allah Resulü bir kişiydi. O bir kişi şimdi iki milyarlık Müslüman alemine ne yaptı? Tekabül etti. Ama bu tekabül eden sayıların bir önemi yok. Biz yine bir kişiyiz ve kendimizden sorumluyuz. O sorumluluğumuzu Allah'ın çizdiği daireler mucibince yerine getirerek hak olanı bu başlıklar altında toplayıp hayatımıza tatbik edeceğiz. O zaman Rabbim hem dünyamızı hem ahiretimizi mamur edecektir. Rabbim bizleri Kur'an ve sünnet ışığında yaşayan, Allah'ın hak davası yolunda mücadele eden ve mücadele yolundayken de Rabbine kavuşan kullardan olmayı bizlere nasip eylesin. Rabbim bizleri gerçek manada cihad eden kullardan olmayı nasip eylesin. Rabbim bizleri iki cihanda da mutlu ve mesut eylesin. Geceniz mübarek olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.
Teşekkür ederiz Muhammed Hocam.